Evet değerli izleyicilerimiz, Sivas'taki yolculuğumuz devam ediyor. Sivas'ın tam meydanındayız. Meydan Camii'nin avlusunun üstündeyiz. Şems-i Sivasi Hazretleri'nin türbesinin de hemen yamacındayız. Duamızı ettik. Dedik ki bir de Sivas'ın genç delikanlılarından dua alalım. Gördüğünüz gibi sağ tarafımda Hacı abi, selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Yaşımız kaç?
1939.
Evet, yaşımız kaç dedik? 1939 dedi. Allah uzun uzun ömürler versin.
Sağ olun.
1500'ü görmeyi nasip eylesin.
Sağ olun.
2000'i görmeyi nasip eylesin.
Allah herkese nasip etsin.
İsim ne abi?
Hasan Aslan.
Hasan abi. İsim çok güzel. Aslan zaten aslan parçasısın.
Aslan, Aslan.
Yalnız 1939.
Evet.
1939. Yaş kaç?
1939. Hesapla işte, okumuşluğum yok.
Şimdi düzeltmeye çalıştık ama faka bastık. 1939 Hicri takvime göre ne oluyor?
Evet.
Miladi takvime göre ne oluyor?
Bilmem artık. 1939.
1939'a mı denk geliyor?
Evet.
Oo, sen o zaman 83 yaşındasın.
Evet.
Allah uzun uzun ömür versin.
Ne yapıyorsunuz? Kimsem yok ki zaten. Kalmadı ki.
Abi versin, niye Hasan abi öyle dedin ya?
Amin.
Hasan abi niye öyle dedin ya?
Kimsem yok ki. Ne yedim gurur.
Ama ağlama. Ya biz varız, niye böyle yaptın ya? Niye ağladın Hasan abi?
Oğlum trafik kazasını etti. Kardeşim su kuyusuna düştü. Aile yok. 6 tane yetim var.
Ne yapıyorsun? Tesbih mi satıyorsun Hasan abi?
Bulunan bunu.
Bunları al sat mı yapıyorsun, kendin mi yapıyorsun?
Yok, al sat.
Al sat. Kaça aldık, kaça satacağız Hasan abi?
Bunu 22,5 aldım.
Kaça satacağız?
25'e veriyorum. 2,5 kârını.
22,5 aldın, 25'e veriyorsun.
Evet.
Ya 30'a 35 40'a ver Hasan abi, 2,5 lira ne olur ya?
Veremiyorum abi. Ben almıyorlar onu.
Allah Allah.
Allah.
Peki bunu kaça aldın?
Bunu 7,5 aldım.
7,5 TL.
Evet.
Kaça vereceksin?
İşte 10 kağıt, 12 kağıt.
12 kağıt.
Ha.
Peki Hasan abi bunu kaça aldın?
Onu 15 aldım.
Kaça vereceksin?
20'ye onu veriyorum.
20'ye de bunu vereceksin.
Evet.
Aldık gitti be Hasan abi.
Al canın sağ olsun.
Kaç tane satıyorsun günde?
Satamıyorum. Bazı satılıyor, bazı satılmıyor. Bazı boş geziyor.
Bazı boş gidiyor.
Evet.
Kaç yıldır satıyorsun burada tesbih? Meydan Camii'nde?
200 sene oldu.
2-3 senedir oldu. Allah sana uzun uzun ömürler versin.
Hepinize de Allah ömür versin.
Bir de yanda tesbihçi var. Geldi yanımıza oturdu bak.
Ha, ha.
Tanışıyor musun?
O şarkışlarla.
Şarkısı yüzü güldü ya. Şöyle yüzün gülsün ya.
O şarkı.
Sen ağladın demin, benim içim gitti ya. Sen ağlama Hasan abi ya. Sen de bir daha böyle Hasan abinin yamacına yamacına gitme, git 500 metre öteye git ya.
Yok abi. <laughs> Doğru söylüyor.
Ve doğru söylüyorum tabii.
Tamam.
Sen ne satıyorsun?
Herkes rızkını ben de.
Seninkiler zaten plastik abi.
Ya abi ne plastiği baksana.
Ya bırak Allah'ını seversen, getir orada.
Bak ateş de var, oltu da var.
Ya bırak abi, sende şöyle tesbih var mı?
Bak bak var ha bak oltu.
Bak bak. Ya vallahi plastik Allah'ın seversen, ne olsun ya?
Oldu abi oldu oldu.
Bunu Erzurumlar görse vallahi başımız belaya.
Oldu oldu.
<laughs> Abi bunun neyi oldu?
Rus ordusu, Rus, Rus.
Ya karıştırma şimdi Erzurum'dur.
Ha bak. Ateş kervarı var bak görüyor.
Bu mu kehribar?
He.
Abi sen tesbihleri nereden alıyorsun?
Ateş. Ben mi?
He.
Nereden bulsam oradan alıyorum abi. Şeyden, toptancılardan alıyorum.
Abi Allah'ın kitabını seviyorsan sen buna oltu dedin, şuna kehribar dedin.
Karışık bak, karışık, karışık.
Abi senin işler karışık.
Ya sıkma kehribar, sıkma, sıkma.
Abi sıkma Allah'ını seviyorsan ya.
Sıkma ha, sıkma kehribar ya.
Resmen sıkıyorsun. İsim ne ya?
Ya sıkma, ismim Nevzat.
Nevzat abi.
He.
Birileri seni fena şekilde mümkün değil abi, bu bildiğin ha, dokununca anlıyorum. Bak dişimle dokununca anlarım ben.
Anla.
Emin ol plastik ya.
Sıkma, sıkma ya, sıkma.
Ya sıkma Nevzat abi, Allah'ın kitabını seviyorsan ya.
<laughs> Sıkma diyeceksin abi.
Allah bilir sen şimdi şu saate de diyeceksin ha.
Sen sıkma diye aldım.
Bu ne?
Yok abi, pili ya.
<laughs> Ne? Hacı abi geldi.
İşte normal bir saat.
Hacı abi hoş geldin.
Normal bir saat abi.
Hacı abi hoş geldin. Tespitten anlar mısın Hacı abi?
10 kağıda satıyorum ben abi.
Tespitten anlar mısın? Tespitten anlar mısın? Tamam Hacı abi baksın. Şimdi Hacı abi. Şu tesbih mi iyi? Hacı abi sen de hoş geldin. Sen zaten tesbih profesörü gibi duruyorsun maşallah.
Yok canım, yok, ben anlamam.
Yo yo anlıyorsun belli. Bu tesbih mi iyi? Ver bakayım şunu. Bir dakika dur dur. Şu tesbih mi iyi? Sana bunu hediye edecek hangisini kabul edersin?
Şunu alırım ben.
Bunu değil mi? Bu değil mi?
O da iyi, o da iyi.
He?
12 değil, sen 2 değil.
Eyvallah.
Gördün mü?
Sen Hacı abi?
Gördün mü kardeş?
Değerli dostlar meydan karıştı.
Ben ondan hiçbirini almam.
Sende ne var?
Sen
Getir bakayım. Dur şurada buraya attım bir şey.
O hiç o.
Bu ne? Ha bak tesbih bu bak.
10 kağıda satıyorum.
Bak tesbih.
10 kağıda satıyorum, 10 kağıt. Ne alsan 10 kağıda.
Eyvallah. Bak yüzükten anlar mısın abi?
Anlarım tabii.
Anlarsın. Ne bu abi?
Bu gümüş.
Gümüş abi.
Gümüş abi. Evet güzel. Ay yıldızı bayrak. Saatten anlar mısın?
Saatten de anlarım.
Bu da bak bakayım istiyor abi.
Bir çıkar bakayım bir.
Bir çıkar bakayım abi. Dur Hacı abi bakıyor. Abi numarası var diyorsun. Hacı abi onu nasıl görecek numarayı? Ben göremiyorum, 40 yaşındayım.
Bak bak.
Görüyor musun Hacı abi numarayı? Senin göremeyeceğini biliyor. Diyor ki numarası var diyor. Numara çekiyor. <laughs> Bir dakika bir dakika dur dur. Numarası var dedi ya. Şunun numarasını sen bir söylesene bana.
Tamam abi söyleyeyim, içinde numara 925 925.
Bir dakika söyle hadi. He, ne yazıyor? 925. Ha, ben bunu ben de görüyorum buradan.
He.
Bakayım abi.
925.
Abi seninki 5858. 5858 seninki. Sivas plaka. İki tane Sivas.
Benimki 925 abi bak.
Aa bu boşuna Erzurum Erzurum deyip durmuyor. Sonu 25 ya ondan.
Tesbihler 10 kağıt.
Vallahi sen bu saatin üstüne bisikleti veriyorsun da sen 50 lira Hacı abi yine vermez. Baksana nasıl bakıyor. <laughs>
Yok bana göre değil.
Evet değerli dostlarımız, güzel bir muhabbet oldu. Al abi yüzüğü de koy ama yüzükteki işlemeye bakar mısınız? Sivas her zaman vatanının, milletinin, memleketinin, bayrağının, kırmızının, beyazının, doğru mu abi?
Doğru.
Ay yıldızının yanında yer almıştır.
Yiğido, Yiğido.
Yiğido yiğido diyoruz.
He.
Yolumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.